Merhaba, Gizyy Online eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde size faaliyet planını anlatacağım. Ama faaliyet planını anlatmadan önce toplantı eklemeyi göstermek istiyorum. Toplantı eklemek için önce birinci adıma geçelim, size oradan anlatalım. Geçici faaliyet planına buradan tıklayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi her adım için her hafta toplantı oluyor mutlaka. Bu toplantılarla ilgili bilgileri de eklemek için sağ tarafta toplantılar ve görevler kısmı var. Tıklayalım. Katılımcılar çıkıyor burada karşımıza. Katılımcılar dediği o projede kimler yer alıyorsa onların ismi otomatik olarak çıkacaktır burada karşımıza. Ve o katılımcılardan kim katılmışsa toplantıyı onu işaretleyeceğiz burada. İşaretleyelim. Örneğin Kıvılcım Tekin katılmadıysa onu işaretlemeyelim. Burada toplantının konusu çıkıyor karşımıza. Otomatik olarak ekibin kurulması, konu seçimi, mevcut durumu. Aşağıda o toplantının başlangıç ve bitiş tarihi saatleriyle beraber yazıyor. Eğer bu toplantı bu tarihte değil, daha sonraki bir tarihte olmuşsa tıklayarak tarihi değiştirebiliriz. Örneğin 8'inde olması öngörülmüş ama biz diyelim ki geciktik ki gecikmeyelim. 15'inde yaptık bu toplantıyı. Tamam diyelim. Otomatik zaten bitişler de değişiyor. Sayfayı aşağı kaydırıp toplantı ile ilgili gündem maddesini ekleyelim. Mesela boyahanedeki aşırı su kullanımı diyebiliriz gündem maddesi için. Aşırı su kullanımı. Artıya tıklayıp çok kolay bir şekilde ekleyebiliriz. Bir tane daha gündem maddesi ekleyelim. Kullanılan boyanın kalitesi. Yine artıya tıklayalım. Yine aynı şekilde görüşülen konular için de artıya tıklayıp ekleyebiliriz. Örneğin görüşülen konumuz boya çıkarıcılar araştırılacak olarak bir konu ekleyebiliriz. Ya da boyahane personeli eğitilecek. Boyahane personelinin eğitilmesi mesela diyebiliriz.
Burada girmiş olduğumuz bilgileri de düzenlemek için kalem gibi işaret var. Buraya tıklayıp değiştirebiliriz. Boyahane eğitilmesi değil, boyahane personelinin eğitilmesi örneğin. Ve kaydet dersek değişecektir. Silmek istersek de çöp işaretinden silebiliriz bu ikondan. Sayfayı aşağı kaydırıp önerimizi de burada ekleyebiliriz aynı şekilde artıya tıklayıp. Ayrıca istersek bu toplantı ile ilgili ekler kısmında bu şekilde bir Excel, PDF veya PowerPoint dosyamız varsa onu da ekleyebiliriz. Örneğin bu şekilde ekledim. Sayfanın daha aşağısında ise bu toplantı ile ilgili görevlerimizi ekleyebiliriz. Bunun için de yine artıya tıklayalım. Toplantısız görev, ekibin kurulması ile ilgili bizim bu görevimiz. O yüzden bunu seçelim. Ve aşağıdan devam edelim. Problemimiz aşırı su kullanımı boyahanedeki. Yapılacak iş, bununla ilgili boyahane personeline eğitilecek diye bir görev ekleyebiliriz. Personel bu görevi kim yapacak? Onu buradan seçebiliriz. Hedef tarih, bu görev için son hedef tarihimiz ne zaman? Bunu buradan seçebiliriz. Örneğin 26 Ocak diyelim ve tamam diyelim. Öncelik, ne kadar öncelikli bu görev? Normal mi, yüksek mi, düşük mü? Belirleyebiliriz buradan. Aşağıda yetkili kişiler kısmında ise bu görevi sadece bu projede yer alan kişiler mi görecek yoksa herkes mi? Herkes görecekse tüm personel diyelim. İstersek de tüm personeli kaldırıp ekle kısmından başka bir personel ekleyebiliriz. Şu anda ben tüm personel dedim. Yine sayfayı aşağı kaydırıp aynı toplantıda olduğu gibi görevler için ekler kısmından ayrıca bir Excel, PDF veya bir resim olabilir. Başka bir dosya ekleyebiliriz. Daha sonra ise sayfayı yine aşağı kaydırıp kaydetmemiz yeterli olacaktır.
Burada çok uzun bir bitiş tarihi, çok uzun bir hedef tarihi verdiğimiz için sistem bizi bu şekilde uyardı. Projenin bitiş tarihinden büyüktür şeklinde. Görevi kaydetmeye devam etmek istiyor musunuz diyor. Biz tamam deyip devam edelim. Ve evet, görevimiz kaydoldu. Bunu bu şekilde planlandı, uygulandı veya kontrol edildi şeklinde durumuna göre sağa sola çekip işlemimize devam edebiliriz. Yeni bir görev eklemek için de aynı şekilde artıya tıklayıp ekibin kurulmasını seçip yine bir görev ekleyebiliriz. Bu şekilde her adım için bir toplantı yapmamız ve bilgileri girmemiz gerekiyor. İkinci adıma geçersek yine burada da bir toplantı yapıp ekleyebiliriz bilgileri. Ama tabii ki bu sefer artı işaretine tıklayıp başka bir toplantı ekleyebiliriz. Toplantımızın PDF olarak tutanağını almak istersek ise burada bir işaret var yazıcı gibi, tıklayalım buna. Bu şekilde bu toplantı nerede yapıldı, gündem maddeleri nelerdir şeklinde sistem bize bildirimde bulunuyor buradaki PDF üzerinden. İstersek bu PDF'i kaydedebiliriz. İndir dersek PDF olarak sistem indirecektir. Bu şekilde yazdırıp da kullanabiliriz. Aşağıda da gördüğünüz gibi son derece detaylı olarak katılımcılar, görüşülen konular, iş planı, hangi görevin yapılma durumu ne durumda, bunu da buradan görebiliyoruz. Yine devam edersek üçüncü adım için de aynı şekilde toplantılarımızı ekleyebiliriz. Dördüncü adıma gelirsek de dördüncü adımdaki amaç da bizim öngördüğümüz toplantılar gerçekten o tarihte gerçekleşti mi? Yani birinci adımdaki geçici faaliyet planındaki toplantılar gerçekten de belirtildiği tarihte gerçekleşti mi? Bunun buradan takibini yapabiliriz. Örneğin ekibin kurulması, konu seçimi ve mevcut durum analizi için ortak olan toplantıyı biz o tarih değil bir sonraki haftaya işaretlediğimiz için gerçekleşen burada değil 50. haftada gözüktü. Normalde ise 49. haftada gözükmesi gerekiyordu. Mesela faaliyet planı için bir toplantıda bilgisini girersek burada gözükecektir. Yani 50. haftada. Deneyelim. Katılımcıları da işaretlersek bu arada sistem otomatik olarak o toplantıyı gerçekleşmiş varsayıyor.
Ve görmüş olduğunuz gibi hemen burada değişiyor. Mesela kaldırırsak da kaldıralım. Sistem otomatik olarak buradaki gerçekleşmeleri geri alıyor. Tüm toplantıları size gösterdiğim gibi aynı şekilde konusunu, gündem konusunu, görüşülen konuları, önerileri, ekleri, görevleri artıya tıklayıp ilgili toplantıyı seçip ekleyebiliriz. Bir sonraki adım ise hedefler bölümü. Hedefler bölümünde görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.